Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Orhan Bey, bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'te dünyaya geldi. bin üç yüz yirmi altı ile bin üç yüz elli dokuz yılları arasında beylik yapmıştır. Babası Osman Gazi'den on altı bin kilometre olarak aldığı devleti, oğlu Giri Murad'a doksan beş bin kilometre olarak bırakmıştır. Osman oğullarının en uzun ömürlüsü olan Orhan Bey'in çocukluğu ve gençliği bilinmemektedir. Nasıl yetiştiği, nasıl eğitim aldığı, hatta okur yazar olup olmadığı bilinmemektedir. Osmanlı tarihlerinde adının ilk geçişi, bin iki yüz doksan sekizde Nilüfer Hatun, Yar Hisar Tekfuru kızı Holofira ile evlendirilmesi nedeniyle olmuştur. bin üç yüzde Köprühisar'ın fethinde bulunmuş ve Karacahisar Uç Beyliği verilmiştir. Osman Bey oğlunu Emir-i Kebir, Beylerbeyi, rütbesiyle Küçük Beylik ordusuna komutan atamış ve bundan sonraki babasının her askeri eylemine katılmıştır. Orhan Bey'in beylik yıllarının ilk dönemi Anadolu'da fetihlerle geçmiştir. Beyliği sırasında bütün diğer Anadolu beylikleri gibi İran'da kurulu İlhanlıları metbu sayıp yıllık vergi ödemekte devam etmiştir. Diğer yandan da Bizans topraklarına yönelik akınlar ve fetihlerle Osmanlı Beyliği daha güç kazanmıştır. Orhan Bey bin dokuz yüz yirmi birde Mudanya'yı fethederek beyliğini Marmara Denizi kıyısına ulaştırmıştır. bin üç yüz yirmi üç yılında Gebze'de kendi adında cami yaptırmıştır. bin üç yüz yirmi bir ve bin üç yüz yirmi altıya kadar Gazi Komutanlar emri altında Osmanlı Beylik Birlikleri beylik sınırlarına sevk edilmiş, Konur Alp Batı Karadeniz dolaylarına, Akçakoca İzmit dolaylarına, Abdurrahman Gazi Yalova dolaylarına akınlar yaparak Yalova, Akyazı, Mudurnu, Pazaryeri, Sapanca, Kandıra, Samandıra fetihleri yapılmıştır. Karesi Beyliğindeki hükümdarlık kavgasında arayı bulmak amacıyla önce bin üç yüz kırk iki senesinde Ulubat, Karacabey, Mihaliç ve Kırmastı kalelerini fethetmiştir. Sonrasında ise önemli bir askeri kuvvetle bin üç yüz kırk beş senesinde Karesi seferine çıkmıştır. Böylelikle Karesi Beyliği'ne ait geniş topraklar ve Balıkesir, Manyas, Edincik ve Erdek kentleri Orhan Gazi idaresine geçmiştir. Orhan Bey Osmanlı Beyliği'ni yeni yasalar ve düzenlemeler sayesinde devlet yapmıştır. İlk kez vezir ataması bu dönemde yapılmıştır. İlk kadı ve subaşı atamaları bu dönemde yapılmıştır. Sancaklara kadılar gönderilmiştir. Divan örgütü kurulmuştur. Vakıf sistemi, adli teşkilat kurulmuştur. Yaya ve müsellem olarak ilk düzenli Osmanlı ordusu kurulmuştur. İlk donanma çalışmaları yapılmıştır ve Osmanlı Devleti gücüne güç katmıştır. Orhan Gazi, son yıllarında Osmanlı Devleti'nin idaresini oğlu Şehzade Murat'a bırakarak hayatını Bursa'da geçirmiştir. Ölüm nedeni ve yılı hakkında tarihçiler arasında ihtilaf bulunmaktadır.
Zamanının tarihçisi olan Aşık Paşazade, Orhan Bey'in Süleybe Güllaoki Zirems Aul Sidiyamaskadır. Bazı tarihçiler bin üç yüz altmış yılında yetmiş dokuz yaşındayken vefat ettiğini bildirirler ve diğerleri ise ölümünün bin üç yüz altmış ikide olduğunu belirtir.
Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.